Akademik ajandadan başlamak istiyorum. Çünkü hiç kullanmadım arkadaşlar. Burada stickerlar var 2 sayfa boyunca. Çok güzel. Bu şekilde ayların olduğu bir yıllık tablo. Hep kendim çizerdim dersprogramını bu şekilde haftalık olarak ama burada var. Ders programım, ders bilgilerim, proje ve sunumlar bölümü var. Sonra başlıyor. 9'unda sabah ne yapacağım, öğle ne yapacağım, akşam ne yapacağım. Ocak 2021 her gün yeni bir başlangıç. Bu ay planlarım, hedeflerim, kitaplar, filmler, gideceğim yerler ve bullet journal gibi böyle tasarlanmış noktalı bir not kağıdı bölümü var. Çok beğendim.